Merhaba. Doruk Store olarak sizlere tanıtacak olduğumuz ürün iPhone 5 modelleri için Ultra Slim kılıflarımızdır. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz şu şekildedir. Sıfır kutularında ve ambalajlarında gönderilecektir tabii ki de. 5 renk seçeneği vardır. Bunları diğer ilanlarımızdan da satın alabilirsiniz ya da ürünü satın aldıktan sonra mesaj yoluyla da rengini bize bildirebilirsiniz. Şimdi örneğin bir tanesini tanıtalım. Gördüğünüz gibi kılıfımız gayet ideal, kullanışlı, açılabilir, kapanabilir yapıdadır. Sert silikonumsu yapıdan yana daha böyle hafif sertlikte, yani orta derece sertlikteki bir silikondur. Ne çok böyle yomulur edilir ne de çok serttir. Yani ikisinin ortasıdır. Arkaları zaten daha kuvvetlidir. Ürünümüz gayet hoş, ideal ve kullanışlı. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Telefonumuzu içerisine yerleştirdiğimiz zaman şöyle kapanıp açılabilirliği konusunda ideallik sağlarken genellikle bu kapanıp açılabilme kılıflarında şu sıkıntı vardır. Yani şöyle yaptığınız zaman elinizde diğer taraftan mesaj çekerken sıkıntı oluşur. Yani şöyle baktığınız zaman elinizi koyamazsınız veya solak olmanız gerekir. O şekilde. Ama bu kılıflarda öyle bir özellik var ki yani şu şekilde göstertelim. Gördüğünüz gibi burası arkasına katlanabiliyor ve rahatlıkla telefonun sanki sadece arka kapmış gibi gözüküyor ve rahatlıkla mesaj çekip kullanabilirsiniz bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet ideal ve kullanışlı. Hem kılıf olarak hem de arka kapak olarak da görünebiliyor yani idealliği konusunda. Tabii ki kılıfımızın konumundan yana özellikle şuraya herhangi bir mıknatıs vesaire bir şey konmamıştır. Çünkü oraya konan mıknatıslar genellikle telefonlarda arıza çıkartabiliyor. O yüzden ideallikle gördüğünüz gibi kapanıp açılmakta. Tabii ki aşağıya attığınızda tekrardan açılmaktadır. Ama genellikle elinizde taşıyacaklar veya cebine koyacaklar için ideal bir ürün. Doruk Store olarak tanıtımımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir